Şimdi bir tane adı Efe, sözde Efe, topuklamış topuğu kırık Efe, oradan camın arkasından buraya bakarken yüz binlerce Efe karşıya Aydın Büyükşehir Belediyesi'ne bakıyor. O bina milli irade hırsızlarının, siyasi kapkaççıların, siyasi yan kesicilerin değil, siz Aydınlılarındır, sizindir o bina. Bütün Türkiye'ye, bütün Türkiye'ye televizyonları başında bizi izleyen, televizyonları başında bizi izleyen seyircilere bu geceyi şöyle özetlemek isterim. Aydın'daki on binler, yüz binler Özlem istifa diye bağırıyor. Ben araya girdikçe meramımı anlatıyorum. Hepinizin ağzına sağlık. Hepinizin ağzına sağlık. Ey Tayyip Erdoğan! Aydın'da yüz binler oyunu geri istiyor. Aydın'da yüz binler emaneti geri istiyor. Ben buradan Erdoğan'a bir çağrı yapıyorum. Cesaretin varsa ister ister burada alınacak kararla belediye meclisini ve tüm yedekleri boşaltarak, ister birlikte alacağımız kararla mecliste gereğini yaparak Hodri meydan Aydın seçimlerini yenileyelim. Hodri meydan. AK Parti'nin bu sözde transferle, siyasi yan kesicilikle güç topladığını iddia edenlere Hodri meydan Aydın'a sandığı koyalım.
Erdoğan'ın adayı belli. Erdoğan'ın adayı siyasi kapkaççı, siyasi yan kesici. Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayını açıklıyorum. Erdoğan, senin adayın o siyasi yan kesici kapkaççı. Ben seçimi şimdi yenilesen de 2-3 sene sonra yapsan da ben de adayımı açıklıyorum. Açıklayayım mı? Sessizce dinleyelim. Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı bu meydandaki bütün Aydınlılardır. Bütün Aydınlılar. Bizim Aydın'daki mücadelemiz bir bireysel mücadele, bir bireysel başarı değildir. Aydın'ın bütün efeleri, Aydın'ın en uzak ilçesinin en uzak köyünde o helal oyunu gelip altı oka basmış kim varsa, bu meydanda kim varsa ya da bu haksızlık kimin içine sinmediyse ilk seçimde Aydın Büyükşehir adayım odur. Sizsiniz, sizlersiniz. Seçimlerde alamadıkları belediyeyi rüşvetle, şantajla, yan kesicilikle almaya çalışanlar Aydın'a verdikleri hiçbir sözü de tutmuyorlar. Aydın'ı önce zirai don vurdu. Sonra kuraklık ürünleri yaktı. Bu sezon arazilerin %50'si sulanamadı. Maalesef, maalesef öyle bir noktadayız ki Çiftçi tamamen kaderiyle baş başa bırakılmış durumda. Domates, karpuz tarlada kaldı. Diğer taraftan pamukta maliyet iki kat arttı, fiyat aynı kaldı. Zeytin bahçelerini madenlere açıyorlar. Maalesef Aydın'da 45 maden arama ruhsatı, 208 işletme ruhsatı var. Ve eskiden zeytine sent üzerinden teşvik verilirdi. 40 sent, litre başına 40 sent. Bugünkü parayla 16 lira. Oysa bugün zeytinyağının litresine 1 lira veriyorlar. İlk verildiği 1998'de 16 lira olan teşvik bugün 1 liraya düşmüş durumda. Türkiye incir üreticisinde dünya birincisi, Aydın'da Türkiye birincisi. Ama maalesef inciri kuraklık vuruyor, nem çürütüyor, sinekler kemiriyor, jeotermal bütün Aydın'ın dengesini bozuyor. Madenlerin tozları incirin kalitesini bozuyor. Geçen sene aflatoksin yüzünden dünya kadar ürünümüz geriye döndü. Ve kimse incir üreticisinin dönüp de yüzüne bakmıyor. Buradan açıkça söylüyorum. Tayyip Erdoğan gibi yakınan, isyan eden çiftçiye, köylüye al ananı da git diyen biri değil. Köylü milletin efendisidir. Köylü milletin efendisidir diyen biri Cumhurbaşkanı olmadıkça, onun partisi iktidar olmadıkça incirde, pamukta, diğer ürünlerde, zeytinde para etmeyecek, hiçbirimizin yüzü gülmeyecek. Al ananı da git diyeni göndermeye, köylü milletin efendisidir diyecek olanı getirmeye hazır mıyız? Hazır mıyız?
İşte bütün yürüyüşümüz, bütün kararlılığımız buradadır. Aydın'a verilen yüksek hızlı treninden tutun ilçeler arası yollara, yine Aydın'a verilen havalimanı, hava taşımacılığı sözlerinden yapamadıkları şehir hastanesine ya da 5 yıldır bitmeyip bir okulda duran emniyet müdürlüğüne kadar Aydın'ı unutanlara, sırt dönenlere karşı Cumhuriyet Halk Partisi olarak bu şehirde özellikle hem bugüne kadar yaptıklarınız için hem de bu gece bir milli irade hırsızlığına bu muhteşem meydanla meydan okuduğunuz için Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında bu sözlerin tamamını tutmak boynumuzun borcudur. Genel Başkanınız kefildir. Sözümüz sözdür.